Resulullah'ı sevmek imanın bir gereğidir. Nebimiz, müminler için üsve-i hasene yani güzel örnektir. Mevlid olarak bilinen Vesiletün Necat adlı şiir, Resulullah'ın vefatından asırlar sonra, 1409 yılında Süleyman Çelebi tarafından hazırlanmıştır. Peygamber zamanında ve ondan sonraki birkaç asır boyunca kutlanmayan Mevlid'in dini açıdan meşruiyeti, ulema arasında tartışılmıştır. Bazı İslam bilginleri bidat olduğu görüşündedir. Allah Resulü'nün ve ashabının hayatında mevlid diye bir uygulama kesinlikle mevcut değildi. Resulullah, anne babası, eşi veya çocukları için mevlid okutmuş da değildi. Süleyman Çelebi'nin, Amine validemizin ağzından aktararak yazdığı şiiri okumak, kültürel bir uygulamadır ve ülkemizde gelenek haline gelmiştir. Mevlid şiirinde çok güzel ifadeler yanında Kur'an'a uygun olmayan, hatta lafzen Allah'a ortak koşma, yani şirk algısı uyandırabilecek, açıklamaya muhtaç kelimeler mevcuttur. Resulullah'ın vefatından 7 asır sonra yazılan Mevlid adlı şiirde Kur'an'a göre aykırı olabileceği kanısı uyandıran ifadelere örnekler. Gel Habibim, sevgilim, ben sana aşık olmuşum. Tüm yaratılmışları sana kul, köle etmişim. Habibim kelimesi Kur'ani bir ifade değildir. Allah'ın arşında melekler tarafından 5 vakit senin gelişine gülbank, dua çekilir. Yerlerde ve göklerde hiç kesintisiz senin adın tekrarlanır. Yedi gök, yeryüzü ve içindekiler, onu tesbih ederler. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Gökler, bu gelen aşkına döner. İnsanlar ve melekler, bu gelenin yüzüne kaç bin yıldır özlem duymaktadırlar. Bütün evren ve içinde olup bitenler, sadece Nebimiz için mi, yoksa alemlerin Rabbi olan Allah için mi meydana gelmiştir? Göklerde ve yerde olan her şey Allah'a aittir. Ve Allah her şeyi kuşatmıştır. Sen ki bütün çaresizlerin çaresi, onların elinden tutansın. Sen ki kölelerin de hür olanların da sığınağısın. Kur'an Resulullah'a bunları söylemesini emreder. De ki, beni kimse Allah'a karşı savunamaz ve ben ondan başka bir sığınak bulamam. Ancak aksi bir söyleyiş Kur'ani değildir. Mevlid adlı şiiri okutmak, Allah'ın emretmediği, Resulullah'ın da gerçekleştirmediği, sonradan dini bir özellik haline büründürülen kültürel bir uygulamadır.